Seleften Ebu Hanife'yi övenler de var, yerenler de var. Burada bir şey ortaya çıkıyor. Demek ki hayatının belli evreleri ve dönemleri olmalı. Bu eleştirilen sözler Ebu Hanife'nin o yanlış fetvalar verdiği döneme ait yorumlar. Daha sonradan kendisinin de ifade ettiği üzere son 5 senem olmasaydı helak olurum dediği gibi son 5 senesindeki ortaya koyduğu Ebu Hanife ile de insanlardan övgü almış biri. Dolayısıyla hani Ebu Hanife'ye karşı sonrakiler edebini bilmek zorunda. Ya böyle kendini selefiliğe nispet eden böyle şaklabanlar, şebekler var. Onlar böyle Ebu Hanife'nin bastığı toprağın parçası olamazlar. Yanlışlıkları mı? Onu ilk konuşan insanız, Türkiye'de adımız mezhep size çıkmış ondan. Ama yanlış konuşmak başka bir şey, öyle mi? Yanlışın sahibini eleştirmek o bizim haddimize değil. Ahmet bin Hanbel yani Ebu Hanife'yi övüyor. O kadar sonradan Hanbeli mezhebinin içerisindeki imam övmüş. Ama hatalarını da beyan etmişler tabii ki, öyle mi?